Herkese tekrar merhaba. Öncelikle şöyle bir giriş konuşması yapayım. Daha önce kanalımda liberal feminizm diye bir video vardı. Daha doğrusu ses kaydı gibi oldu sonra. Feminizm alt dallara ayrılıyor. Ama yani liberal feminizm de böyle çok doğru bilinmediğinden yanlış anlaşılıp işte tepkilere yol açan bir şey diye paylaşma gereği duymuştum. Aslında diğer feminist kuramlara da ilerleyecektim. Fakat şu an önümde açık olan PDF'de gördüğünüz gibi işte mesela radikal feminist kuram var. 15 Ocak 2021'de ben bunu ilk çalışmışım. Sonra işte Marksist falan geliyor. Bir şey daha vardı yanlış hatırlamıyorsam. Neyse o zamanlar neredeyse işte bundan bir yıl önce çalışırken konu ilerledikçe bu konular artık beni aşacak gibi geldi. Neden aşacak kısmı da şundan, çok fazla tepki alan konularla uğraşmak istemediğimden. Fakat bunu yapmam da aslında benim de ayrımcılık yaptığım anlamına geliyor oldu. Fakat ben onu o an öyle düşünmemiştim. Yani sonuçta ben de sesimden de anlaşıldığı üzere bir kadınım. Fakat kadın olarak yani hayatın içinde envai çeşit ayrımcılığa uğruyorum maalesef ki İstanbul gibi bir yerde, yani Türkiye sınırları içinde en metropol diyeceğimiz şehirde bunu zaten yaşıyorum. Ve yani bu benim canımı çok sıkıyor haliyle. Son böyle hayatta şahit olduğum bazı şeylerden sonra dedim ki bu böyle olmayacak. Yani hani ayrımcılığa uğramanın nasıl bir şey olduğunu zaten hep yaşıyordum da daha derinden yaşadım bu sefer diyebilirim. Ve kaldığım yerden devam etmem gerektiğine kanaat getirdim. Yani ben de yanlış yapmışım kısacası. İşin kısacası o yani. Gerçekten şöyle bir şey var. Azınlıkları savunmak gerçekten her yiğidin harcı değil. Yani bu nasıl diyeyim? Hani çoğunluğun galibiyeti denen bir şey var bir kere maalesef, yani o ne yazık ki öyle. Hani azınlıksan veya herhangi bir açıdan güçsüzsen bir şekilde arka plana itiliyorsun. Yapacak bir şey yok. Hani senden daha güçlü birilerinin sesini çıkarması gerekiyor ya da senin güçlenmiş olman gerekiyor. Bazen ikisi de fayda etmiyor, o ayrı. Ama hiç kimse bir şey yapmazsa hiçbir şey olmuyor, o kesin. O yüzden yani yarım bıraktığım yerden devam etmeye karar verdim diyebilirim. Şimdi ben o zamanlar hazırlamıştım bu notları.
O defteri hala kullandığım için oradan bugün daha fotoğrafını çektim ve ne yazdığımı inanın çok hatırlamıyorum bile yani. Hani neler okuduğumu da <laughs> hatırlamıyorum şu an. Hatta okuyamadım bile yani. Hani biraz suçluluk duygusundan mı diyeyim, biraz böyle pişmanlık falan karışık bir duygu yani. İnsan yaşadıkça bazı şeylere dank ediyor. Hani şanslı bir azınlık var mesela. Onlar da azınlık ama şanslı oldukları için bir şey olmuyor falan. Hani hem şanssız hem azınlık olunca oluyor. Neyse. Çok fazla ayrıntıya girmeden böyle bir giriş konuşması yapmış oldum. Şimdi aslında yani bu videoyu hazırlarken okuyor olacağım. Dönüp de okuyamamış olmam bile ne kadar aslında çatışmadan uzak durmak istediğimin bir resmiydi. Fakat yani sakınan göze çöp batar denen <laughs> bir söz var. Yani denen bir söz değil tabii, öyle bir söz var. Öyle de olduğu için o kadar da sakınmaya gerek görmüyorum artık. Şimdi başlayayım. Daha önce liberal feminizmden bahsetmiştim. İşte kadınların iş hayatına katılması vesaire konuları vardı. Şimdi radikal feminizmde kuramdan değil eylemden doğmuş bir yaklaşım olduğu söyleniyor. Bazen feminizmin en saf biçimi olarak tanımlanıyor. 1960'ların sonu Amerika Birleşik Devletleri medeni hakları savunan ve savaşa karşı olup politik etkinliklere katılan kadınlar atmışlar aslında bu kuramın temelini. Kadınların ezilmişlikleri toplumun temel bir sorunu ki hala öyle, özellikle bizim toplumumuzda ve bu ezilmişliğin sorumlusu da ataerkilliktir. Ataerkillik sosyal ve kültürel hayatın her parçasına sinmiş, çok gelişmiş bir erkek egemenliğidir. Ataerkillik feminist literatürde çok tartışmalıdır. Radikal feministlerde evrensel erkek üstünlüğüne ve kadınların alta sıralanmışlığına, yani ikinciliğine dayanan bir gönderme yapar. Bu kavram erkeklerin kadınlar üzerindeki hakimiyetinin hangi çağda olursa olsun daima var olduğunu, sürekliliğini ve diğer sistemlerden bağımsız olduğunu anlatmak için kullanılır. Ataerkillik içinde erkeklerin kadınlara hakim olduğu evrensel bir sistemdir ve toplumsal her alan erkeklerin egemenliği altındadır. Doğal kabul edilen bu alanlar radikal feminist düşünceye göre tümüyle sorgulanmalıdır. Yani Freud'un işte anatomi kaderdir diye bir sözü var. Kadınların ezilmeleri onların biyolojileriyle ilişkilidir. Aslında buradan bu sonuç çıkıyor. Yani cinsellik, üreme ve annelik konuları.
İşte buna bağlı olarak şöyle konular gündeme geliyor hani bu kuramda. İşte istenmeyen gebelikte yani hamilelikleri önleme, kürtaj, yeni üreme yöntemleri gibi. Kadınların cinselliklerini ve yaşamlarını kendi iradeleriyle kontrol edebileceklerini savunmuşlardır. Yani radikal feministler bunu yapıyor ki bugün ülkemizde bu konu bile daha yani böyle herkes tarafından kabul edilmiş bir şey değil. Sonra işte pornografi ve fuhuş karşıtı görüşler benimsiyor bu kuram. Çünkü bunlarda kadın bedeninin aşağılandığı savunuluyor. Ve bu ikisinin yani pornografi ve fuhuşun aslında tecavüz olgusunu desteklediği düşünülüyor. Biyolojik farklılıkları reddetmiyorlar. Bu farklılıklara atfedilen anlamları sorguluyorlar. Yani tamam kadınız, erkeğiz, fiziksel olarak, dış görünüş olarak, işte hormon olarak falan farklıyız. Fakat bu farklılıklara atfedilen anlamlar asıl ayrımcılığı doğuruyor zaten. Sorun biyolojik olarak anne olabilmek değil, anne olup olmama hakkı. Yani tamam kadınız diye herkes anne olacak diye bir şey yok. Yani hani bu kişinin tercihine kalmalıyı savunuyorlar aslında. Bazı radikal feministler erkek biyolojisini suçlar ve erkeklerin doğal olarak saldırgan olduğunu iddia eder. Bu saldırganlıktan dolayı ortaya çıkan kadınlara yönelik şiddetin eleştirisi radikal feminizmin feminist düşünceye en önemli katkılarından biridir. Tarihsel, ulusal, kültürel, sınıfsal, ırk temelli ve etnik farklılıklardan bağımsız olarak bütün kadınlar ezilmektedir. Dolayısıyla radikal feministlere göre kadınlar birlik olarak tüm potansiyellerini kendilerine baskı uygulayanlara, yani erkeklere karşı mücadele edecek bir harekete yönlendirmelidirler. Son 30 yılda bu kitap biraz, yani benim bu şeyi aldığım kitabın tam hangi kitap olduğuna tekrar bir bakmam lazım. Orada tam son 30 yılda mı yazıyordu yoksa ben kafamdan 30 yılda diye hesaplayıp mı yazdım onu şu an hatırlayamayacağım. Hani 30 ya da 40 diyeyim ben ona o yüzden. Radikal feministlerin kadınlar arası tüm farkların ortadan kalkacağı, kız kardeşliğe dayalı toplumsal bir yaşamın oluşturulması için ataerkillikle mücadele önerisi eleştirilere konu olmuştur. Kadınlara ait tüm özellikler, öznelliklere odaklanmak gereklidir. Tüm tarih boyunca gizlenmiş ya da tahrif edilmiş kadınsı özelliklerin korunması ve bu özelliklere yeniden değer verilmesi düşüncesi öncelikli inceleme konusu haline gelmiştir. Kadınların öznelliklerinin bağımsız politik bir güç kaynağı olduğu düşüncesi geliştirilerek çağdaş kültürel feminist yaklaşımlara önemli bir açılım sağlanmıştır. Şimdi bu özeti dediğim gibi şu an size okuyorken tekrar okudum.
Muhtemelen söylenecek daha çok şey var. Bu feminist kuramları ben mecburum artık zamanla tek tek anlatacağım. Anlattıkça zaten konu derinleşecek. Bilenler yorum yapacak falan. Ben tartışmaların içine çekilmek istemiyorum şahsen. Yani başımıza gelenler yeterince yoruyor. Tartışmak isteyen yorumlarda falan tartışabilir yani. Beni bağlamıyor. Neyse. Benim amacım şu an bilgi vermek. Bir de bunun hangi kitaptan olduğunu şu an bir bakmayı deneyeyim bir dakika. Baktım da Anadolu Üniversitesi yayınlarının Toplumsal Cinsiyet Eşitliği kitabından ben bu notları çıkarmışım. Zaten önceki videoda ondan bahsediyorum muhtemelen. Bu video bu kadar olsun. Diğer videolarda görüşmek üzere diyeyim. Hoşça kalın. Abone olmadıysanız lütfen abone ola tıklamayı unutmayın.